Selam reisler, ben Slot Ozi. Bugün Hexagon yeni oyunu Fist of Destruction'dayız be adam. Döndürmeye başlayalım baba turboyu. Oy. Siz hoş geldiniz reisler. Sefa geldiniz. Umarım keyifler yerindedir. Şöyle bir test sürüşten çıkalım bakalım ne diyor. Bir bonus alırsa bizi tatlı olur. Zor bir ihtimalle bir döndersin bakalım. Giriyor mu girmiyor mu bir test edelim. Direkt bir hoş geldin karşılaması direkt bir bakarız sonra. Dövüşlü mövüşlü Atari tarzı bir oyun ya. Atari severiz. Makarası da güzel. Biraz baktım. Tam bakamadım da şimdi daha iyi ayıkacağız ya. Okey. Let's go. Dur baba sen dur lan, gelişmiş değil ama. Şöyle baba. Düşükten hatta dur lan dur. Ver lan düşükten ver. Bunun da adına bakalım ne diyor. Girelim. Şimdi. Baba full yumruk yakalamamız lazım ki yatıralım aşağı ama geri çöp açıyor. Eğer bir yumrukta karşı rakibin savaşçısı olursa baba çarpan atıyor asker. 200x'e kadar atıyormuş bu arada. Oğlum onun speed'e verdiği paraya bak, manyak mı lan bu? Ver bir tane daha ver ya. Bu neydi lan öyle? Çöp. Şöyle bir gelelim bakalım ne diyor. Ready ready. Fight. Bonus biraz çöp sanki. Diğerinden almak lazım ya. Yumruk atmıyor lan bu. Bu işler değişir mi? Aha. İyi gider ha. Orası fena demedi. Güzel güzel. Ya parasını çıkar lan bu. İyi gider. Ölüm vuruşu geldi. Yatırdık bu arada aşağı, bayıldı bu ha. Güzel güzel baba.
Şu diğerinin tadına bakalım mı acaba ya? Bir test sürüşü patlar mı? Patlar bir adam. Belki bunda vardır bir hayır. Böyle bir girelim. İki tane bonus var. Diğerleri bu spin'e girme ihtimali falan arttıran şeyler. Buna da bakarız hatta. 50x hadi o. Burası fena der ha. Fena kırdık parayı. 1200 kağıt. At cebe. Ya mucize direkt pahalı bonus ya. Güzel bir çarpan verirse baba. Kırıyorum parayı bir adam. Aa, bayılttık tekrar. Burası Curcuna olabilir. Şöyle bakayım. Yok. Curcuna değil de. Ama yine de güzel. Ay. 800 kağıt da buradan aldık ha. İyi gider ha. Oğlum birden 3K yaptık lan kasayı. E girelim girelim, yeriz yeriz. O şimdi şunu etkinleştireceğim. 12'den iyi midir? 12 iyidir ya. Bir 25 böyle koyalım bakalım. Belki scatter'lı gireriz. Burada da pek bir cacık yok galiba ama. Anlayacağız bakalım. İyi güzel atıyor da 3 tane atmıyor bir adam derken. Derken. O ne? Girelim. Açalım açalım yavrum. Gider ha. Bedava bonus severiz severiz. Yenur. 100x yakalayan var mıdır lan acaba burada? Aha bu sefer diğerini bayılttık baba. E çizelim yavrum. E alalım bir iki uzatma. Fiente fiente girelim.
Diyorum bura. Yok çok iyi ödedi lan bu arada. Harbi güzel ha. Atsın şu iki taneyi de. Bir de şu diğerlerini deneyelim mi acaba ya? Deneyelim baba. Ne yapacak? Cacık burası. Bir tane daha şans vereceğim. Hatta 100'den vereyim. Var mı çizmeceli bir şey? Yok. Dönder bir tane daha. Allah Allah. Buradan belki çıkar. Yok. Lira 2 lira veriyor. Bunu saldım. Bir de şunu deneyelim. Bak bunda iş vardır bunda. Deneyelim bir. Bak burası fena işte. Burası fenasal. Baba ne varsa şu 4 yumrukta var lan. Bir tane daha koyduk mu bundan? Burası kayar mı? Burası o kadar kaymaz. Ya asıl makara bu yumruk geldikten sonra o rakibin şeyi gelmesi lazım. Sembolü gelmesi lazım ki çarpan açsın buraya. Tek makarası o. Mesela çöp şu an burası tek. At çöpü. Son bir şans daha vereceğim. Yani. Okey, bunu da saldım. Evet. 1K'dan şu premium alalım. Bir deneyelim bakalım. Tekten. Var mı bir cacık? Ne diyor? Lan bu. Yavrum güzel bir yere atalım ha. Böyle altlara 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 baba. Senin yapacağın işe ben. Niye böyle çöp etti? Seni. Bir tane daha koyduk mu acaba? Ne yaptık? Ne yapsak ya? Şu şeyi deneyeceğim. 10 tane ver lan. Böyle bir şansa belki gireriz. Hadi. Ulan.
Yakındı yakındı. Yakındı reisler. Şimdi bir tane daha koyalım. Baba bu saatten sonra all-in'e girer bir adam. Gart. Hava koyduk mu? Koyduk koyduk. Hadi yaslan arkaya yaslan. Şöyle bir girelim baba. Bu arada oynadığım önerdiğim siteler baba yorumlar kısmında. Hepsinde abi gönül rahatlığı. Tek tek oynayabilirsiniz. Hiçbir sorun yaşamazsınız. Böyle zart tut sitelere gitmeyin. 4 bir yandan var ya ahtapot gibi kaparlar ha sizi. Sakın reisler sakın. Ne diyor ne diyor? 7 spin kalmış. Çarpan, çarpan mı? Bunu kalalım yavrum yumruk ya. Dövüş menguzu. 150 kağıt attık cebe okey. Az yumruk atıyorsun ama ya. Gidi seni yat lan aşağı yat. İyi gider. Senin yapacağın iş ulan ne kadar kötü ödedin ya. Allah kahretsin. Ver ver. Bayıldık. Bu saatten sonrası bayılış bir adam. Ama oyun güzel ha. Hoşuma gitti. Ya X oyunda zaten güzel oluyor da. Sınırları fazla zorladık be adam. Bazen gaza geliyoruz ya. Bazen abartıyoruz. Bunları evde denemeyin baba. Babacığım bir yumruk falan at lan. Premium bonusu aldık. Manyak mı lan bu? Kendiye gel. Senin yapacağın işe ben. Ulan diğer bonusa para da çıkmıyor ha. Ne yaptık? Etkinleştir. Ver 20, 25 tane dönder bakalım. Belki yüksekten bonus yakalarız. Yattık aşağıda. Aslında yatmadık da. Şimdi o yüksek bonustan sonra düşük bonus almak istemiyorum. Ekmek 10 da var çünkü. Hadi lan. Senin yapacağın işe ben. Manyak.
Hadi. Yes. Egir. O şöyle yapalım ne diyor? Evet, dövüş dövüş kuzum. Okey. Çarpalım yavrum. Gidiyor mu lan bura? Nasıl? Ay iyi gider ha. E güzel. Buradan çıkıyor mu lan? Bak. Son dans. Gider ama ha. 760 lira. E bereket bereket. 500'e kadar düştüm. 500'de bonusu soktuk. Nasıl plan? Mucidi. Mucidi. Dur fazla abartma da. Heh. Şimdi burada olsun. Okey. Tamam dur baba. Yat aşağı. Böyle bir girelim baba. Hı hı, okey okey. Uygundur. Ready ready fight. Ne güzel iki spin. Yeriz. Yalansın ya. Harbi yalansın ulan. Bu işler değişir mi lan? E gir. Vallahi böyle bitirecekler. Ulan gözümüzün önünde var ya, eriyip gitti ha. O hayır mı şer mi bilemiyorum da. Baba Ozi için adalet istiyorum. Böyle bir şey olamaz ya. Sana bir şey diyeyim, ben şunu yapacağım. Bak şimdi. Yaslan arkaya baba. Geliyor. E gir.
Çıkartamadık o parayı biz. Yapacağın işe ben ya. Buradan döndürelim baba. Bu videoda bu kadar bayıldık galiba. Belki şansı bir tur daha girer de. Oyunu sevdim bu. Aha. Yes. İşte bu. <laughs> Baba mucidi. Bu arada çok kolay giriyor lan bonusa. Ama onu açmak lazım. O double'ı açmak lazım şart. Yumruğu mesela full 6 alabilsek. Curcuna da çok zor ya. Bir tanesini yukarı atınca bütün işler değişiyor baba. 3 tane attı, bomboş geçti. Kötü bonus oldu ya. Neyse yapacak bir şey yok baba. Döndürelim yavrum. Dönder dönder pardon. Oyun sardı ama güzel. Arada girip oynarım yani. Bir bonus sokar ama yüksekten. Ya o double açıp farmlamak lazım. Lan giriyorduk ha. Ya da ne diyor ne diyor? Ulan bayıldım mesajı geldi senin. Yani şey. Ama o kafidir ya. Son dans. Teşekkür ediyorum Reza, istediğiniz için konuşamadım da bak ha. Kendinize iyi bakın. Gayet güzel oyun. O double'ı açın veya yüksekten bonus alın. Önerimdir yani az çok izlenimlerime göre. Daha izlediniz gerçi de. Teşekkür ederim baba. Kendinize iyi bakın. Bay bay.